Bugün N MAX yüz yirmi beşin varyatör bakımını yapacağız arkadaşlar. Ee, şimdi sökmeye başlıyoruz. Kısa kısa videolar şeklinde göstereceğim sizlere. Plastiği söktük. Ee, şimdi hava filtresinin bir şurada, bir de şurada iki tane cıvatası var. Bunları söküp hava filtresini boşa alacağız. Sökmeye devam ediyoruz. Söktük kapağımızı. Burada on bir tane cıvata var. Hepsi aynı, yalnız bir tanesi farklı. Bu bir tane cıvata şu orta kısma geliyor. Yani varyatörde bu kısma geliyor. Zaten isteseniz de olmayacak. Ön kasnağı söktük arkadaşlar. Kasnağımız burada. Burada pulların sıralaması var. Buna dikkat edersiniz. Önce siyah pul, ardından onun bir incesi ve somun. Şurada da bir tane şim var. Bakın çok ince bir parça. Buna da dikkat etmelisiniz. Arkadaşlar söktük ön kasnağı ve arka varyatörü. Motorum kırk bin kilometrede orijinal. İlk defa sökülüyor. Kayışımız da bu. Kayışta hiçbir şekilde çatlama yok. Hala ilk günkü gibi. Sadece üzerindeki yazılar silinmiş. Problem yok. Tekrar aynı kayışı kullanacağım. Arka debriyaj kısmını dağıttık. Şimdi balatayı sökeceğiz. Bunu sökmek için de şuradaki üç tane sekmanı çıkarıp şunu aldık mı balataları da söküp yıkayacağız. Yuvalarını bakacağız. Arka somunu şu şekilde ince bir somun. Bunun içinde otuz sekiz lokma. Şu yüzeyini aldırmanız gerekiyor. Yoksa lokma tam oturmuyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar parçaları yıkadık.
Görüldüğü gibi. Burada şu dikkatimi çekti. Şu pimlerin üzerinde şu pullar var. Yıkarken bunlara dikkat edin. Düşmesinler. Bunların takıldığı yerde burası. Şununla birleşiyor. Burada ben baga tutucularını değiştireceğim. Boşluk var. Bagaları da orijinal aldım. Burada zaten orijinal kayışım falan her şey var. Hava filtresi, varyatör filtresi. Burada da bir takım ön arka, bir tane de sadece arka balata var. Ben pek ön freni kullanmadığım için arka balata daha çabuk bitiyor. yedi bin kilometrelerde bitiyor. Arka balatayı daha sonra değiştireceğim. Onu da sizinle paylaşırım. Bir yedi bin sonra ön arka tekrar değiştireceğim. Şimdi birazdan toplayacağım bunları. Ee, toplarken de balatanın çalıştığı kısma, yani şuralara hafif bir gres süreceğim. Rahat çalışsın balatalar. Parça parça tekrar videolarını paylaşacağım. Arka varyatörü topladık. Şimdi ön varyatörün bagalarını değiştireceğiz. Orijinal bagaları iyi ama ben tekrar orijinal aldım. Değiştireceğim bunları. Şöyle. Bu baga tutucu plastikleri de değiştirdim. Hafif boşluk vardı. Bu da bu şekilde. Şimdi toplama zamanı. Evet, topladık. Çalıştırdık, on numara. Yalnız şurada bir püf noktası var. Bunu hani bilmeyenler için söylüyorum. Şöyle bir contanın merkezlemesi için şurada bir şurada yuvası var. Şöyle conta da buraya takılıyor. Başka türlü zaten oturmaz. Buraya dikkat. Şimdi kapağı kapatıyoruz. Kapağımızı kapattık. Şimdi varyatör filtresini takacağız. Bunu da orijinal aldım.
Zaten kapak gelince tutacak bunu. Şöyle yerlerine iyice oturtturalım. Olay bu. Evet arkadaşlar. Topladık. Bitti. Şimdi marş. Sorunsuz. Güzel çalışıyor.